Uhud Savaşı, İslam tarihinin en önemli ve en acı hatıralarından birini oluşturur. Bu savaş, sadece bir askeri çatışma değil, aynı zamanda iman, sadakat, cesaret ve sabır gibi insanlık için en değerli erdemlerin sınandığı bir dönüm noktasıydı. Ve o an, sadece bir kavmin değil, tüm insanlığın kaderine dokunacak bir zaferin ve yenilginin simgesi haline gelmişti. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlar, İslam'ın temellerini atmış, kalpleri imanla yoğrulmuş, birbirlerine sıkı sıkıya bağlanmıştı. Fakat bu huzurlu ortam uzun sürmedi. Mekkeli müşrikler, İslam'ın hızla yayıldığını görerek Medine'ye saldırmaya karar verdiler. Bu sebeple bir grup, küfürle yoğrulmuş kalpleriyle İslam'ı yok etmek amacıyla büyük bir ordu kurdu. İslam'ı savunan Müslümanlar, kalplerinde Allah'a duydukları güvenle her türlü zorluğa karşı hazırlıklıydılar. Ve işte o günü, savaşın başlangıcını hatırlayanların gönlünde sonsuz bir hüzün ve bir o kadar da coşku ile hatırlayacağız. Uhud Dağı'nın eteğinde her iki taraf da karşı karşıya geldi. Bu savaş, sadece kanla yazılan bir tarih değil, aynı zamanda bir iman sınavıydı. Allah'a inanmış olan Müslümanlar, zaferi elde etme arzusuyla dolup taşarken, diğer yandan, o günden önce hiç karşılaşmadıkları kadar zor bir sınavla yüzleşeceklerdi. Savaşın ilk anlarında, Allah'ın yardımıyla Müslümanlar üstünlük sağladı. Düşmanları geri çekilmek zorunda kaldı. Ama işte o anda, savaşın seyrini değiştirecek büyük bir hata yapıldı. Peygamber Efendimiz savaşın hemen başında, arkasını korumak amacıyla, okçulara Uhud Dağı'nın zirvesine yerleşmelerini emretmişti. Bu okçulara, her ne olursa olsun, yerinizden ayrılmayın, demişti. Ancak zaferi koklamaya başlayan okçular, düşmanın geri çekildiğini gördüklerinde, zaferi kazandık, artık yerimizi terk edebiliriz dediler. Onlar, peygamberin emrini terk edip, kazanç peşine düşerken, düşman başlarına çullanmıştı. Bir anda savaşın kaderi değişti. Hızla geri çekilen düşman, Halid bin Velid'in komutasındaki bir grup savaşçı tarafından yeniden toparlanıp, okçuların arkadan kuşatılması sağlandı. Uhud Dağı'nın eteklerinde başlayan zafer, kısa süre sonra büyük bir felakete dönüştü. Müşrikler, birer birer düşman saflarında boğuşan Müslümanlara, ardı ardına darbeler indirdi. O esnada, Hazreti Peygamber de yaralandı. Yüzü kanlar içinde, savaş alanının ortasında bir avuç yalnızlıkla, sevinçten umut kırıntısına kadar her şeyin bir anda değiştiği o an, tarihin en acı verici anıydı. Ama bir de hayret verici bir şey vardı. O gün, en büyük zaferin, en büyük kayıptan sonra bile Allah'a duyulan derin inançla kazanılacağına dair bir mesaj verildi. Müslümanlar yenilse de, kalpleri bozulmamıştı. Onlar, peygamberlerine olan bağlılıklarında bir eksilme hissetmediler. Aksine daha da derinleşen bir sevgi ve sadakatle, imanlarının gücünden bir kez daha haberdar oldular.
Uhud Savaşı, sadece bir kayıp değil, aynı zamanda bir öğretiydi. Allah, bu savaşı Müslümanlar için bir sınav, bir tecrübe alanı olarak belirlemişti. Onlar, sadece bedenen değil, ruhsal olarak da büyük bir imtihanın içindeydiler. Ne zafer, ne de yenilgi, asıl olarak imanda kazandıklarıyla ölçüldü. Uhud, bir kavmin toprağa düşen bedeniyle değil, ruhu, umudu ve sabrıyla yükseldiği bir savaştı. Ve o günden sonra, Uhud, her Müslümanın kalbinde bir hatıra, bir ders olarak yaşamaya devam etti. Hazreti Peygamber'in sabrı, azmi, ümmetine olan sevgisi, ne olursa olsun Allah'a güvenin ve sadakatin önemi, o savaşla bir kez daha gözler önüne serildi. Tüm dünya, Uhud Savaşı'nda olduğu gibi bir daha asla unutamayacağı bir dersi, sadece zaferde değil, kayıpta da öğrenecekti.